Ulti tam bekle.
Açmayacaksa açmasın.
Açma açma.
Girdim. Bu damage yemedi. Bu damage yemedi, öldüm.
Ben de
Çok vuruyor bu.
<laughs> teklendik ama bir hasar hani ileri atılma. <laughs> Abi bu ne?
İleri atılmadan hiç hasar yemedi bu. Ve benim Hyena içeride kaldı. Galiba sen yoksun diye bug'a girdi ve yürümüyor artık.
Aynen boş ver.
Ve dışarı kadar gelmiş.
Dışarı benim önümde değil. Ama burada hala takip ediyormuş, lanet olsun.
Dediğim iyi oluyor bunlar. Ha bu normal deri yapıyor. Okey. İyi yapsın bu normal deri. Bize normal deri lazım. Bunlar lazım değil. 3 tane sırtlan yavrusuyla <laughs> geliyorum eve.
<laughs> Bir tık abartı bence.
Olsun. Eğitmek için. Getirdim şimdi 3 sırtlan daha eğitiyorum. Ha, bunu koyarım videoya işte. Ve direkt koyuyorum. Normalde bu kadar hızlı olmuyor. Ben server'ın ayarlarıyla oynadım. %10 daha hızlı normalden işte öyle işte. Çünkü çok fazla beklemek istemiyorum.
Yani yüzde
Yani sonuçta bir hayvan tame ediyoruz. Normalde yarım saat falan sürüyor.
yani
Yok 20 dakika. Öyle bir şey tam bilmiyorum.
%10 dedim bak, değil mi? Daha fazlası değil.
Yok daha fazlası değil canım.
Bu bir tık saçma. İyi.
Aa, nasıl ya? Kanka hyenamızın birisi yok.
Ben de biri. Ya benimki yani.
Yok öyle değil, öyle değil kanka. Hani ben buraya 3 tane koydum. Etini 3 tanenin etini de verdim. 2 tanesini geri aldım. Üçüncüsü burada yok. Üçüncüsü kayboldu. Yuttular üçüncüyü. Kanka benim sırtlanda vardı ya 2-3 stack. 2 stack var işte. Stack'in birini alırsın 49 tanesini. Ben karşı kıyıdayım bu arada.
Oyun sen bana dalga mı geçiyorsun?
Ne?
Hangi kalkan alırsam alayım durability'si düşük oluyor.
<laughs>
Aga. Çünkü üçünün de düşükmüş, ne güzel.
Mükemmel. Oha çok ping var. Ölüyorum. Öldüm. Ping'den öldüm. Hayır.
Lanet olsun. Yapma ya.
Yapma ya.
Öf. Çok uzaklaştın, laga girdi bence.
Aha aha. Düzelttim galiba. Armorer öldü. Fighter da öldü.
Yapma ya.
Adamları alamadım, öldüler. <laughs> O kadar ping vardı ki.
Hayvan bence hayvanın da aldı seni.
Hayvanım da daldı. O ayrı mesele de.
Yani savaş
2 level okçu olur mu?
Koyarız Beyze de taş yanımızda götürmeyiz. Boşuna yani.
Evet. Yanımıza götürmeyiz ki zaten.
Evet.
Çok çok fena vuruyor lan bu. Okçu mudur ne boksa. Öldüm.
Geldim geldim geldim, ben de bayılayım.
Vurur. Zaten ölecek şimdi. Şey bayılacak. Azıcık kaldı bak. Şu üstteki beyaz bar bitince bayılıyor adam. Vur vur. Oha, o ne biçim combo yaptı lan.
Ben öldüm.
Tam çekil, sıra bende. Çekil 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 çekil. Ama ben çekil dedim değil mi?
Ölmedik ölmedik o.
Biliyorum. Mesele de o zaten.
Tamam işte. Sıkıntı yok.
Bir tık sıkıntı ama neyse.
Okey. Sıkıntı ne bilmiyorum ama.
Nerede bu? Nerede? Nereye gitti? Hadi. Hadi bul bana hadi. Nerede?
Bulursam ne vereceksin?
Hiçbir şey. Yok oldu adam.
Burada.
Bu benim ölüm.
Evet.
<laughs>
<laughs>
O zaman adam da buradan kaymış olabilir böyle buralara bir yerlere falan. Lan oğlum kör oldum ya.
Karşıda bir yeri daha var. Tisimah'la savaşıyor.
Tamam hadi onu alalım.
Adam ölüyor.
Evet.
Adam öldü.
Adam öldü. Ve ben öldürmedim galiba. <laughs> Aa, isimsiz şehir diye bir yer buldum.
E güzel.
Unnamed City. Oh hayır hayır, ben buraya girmem. Ben burayı biliyorum. <clears throat>
Biliyor musun? Aa, nereden biliyorsun?